Yeni videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Göktürk'le böyle bir oyun alanında bir araba koltuğuna oturdu ve araba sürüşü yapıyor. Araba yarışı yapıyor. Şu an 75 dakikası var. Bakalım 75 dakikada nasıl sürecek? Allah'ım ya, kaza yapıyor şaşkın. <laughs> Sağ sağ şaşkın. Şaşkın sağa kırdı. Evet, gidiyor şimdi bakalım. Aa, sola dönecek şimdi, sola dönecek, sola dönecek. Dönemedi. <laughs> Dönemiyor şu an. Aa! 52 saniyesi kaldı. 51 saniyesi kaldı. Bakalım ne yapacak 50 saniye. Çarpıyor her yere ya, tam bir şaşkın. Çarpıyor, çarpıyor. Bakalım bu tünelden çıkabilecek. Yine çarptı ya. Sola, sola, sola. Sola Göktürk. Sola girdi. Son 30 saniye Göktürk. Son 30 saniyede bakalım ne yapacak. Her yere çarptı. Çarpmadık bir yer bırakmadı Göktürk arkadaşlar. Her yere çarptı. Şu an 50 saniye birden verdi. 47 saniyeye düştü. Bakalım ne yapacak. Aa, ağaca falan çarptı. Her yere çarptı. Her yere, her yere, her yere. Çarpmadık hiçbir yer bırakmadı şu an Göktürk. Duvar, ağaç, kapı, pencere her yere çarptı. Bir yola giremedi Göktürk arkadaşlar. Doğru yolda mı gidiyor ona bile emin değilim şu an. Arabalara da çarpıyor. Her yere çarpıyor. Son 20 saniyesi, 20 saniye. 19'a düştü. Bakalım bitirebilecek mi oyunu? 15 saniyesi var ama bitiremeyecek galiba. Bakalım bitirebilecek misin Göktürk? Aa! Tekrar 37 saniye verdi arkadaşlar. Oyunda galiba sürekli süre veriyor. Aa! Gidiyor şu an. Evet. Aa, uçtu uçtu. Uçtu şu an arkadaşlar. Bakalım 20 saniyesi bittiği zaman oyun bitecek mi? Arkadaşlar ama çarpmadık bir yer bırakmadı Göktürk ya. Her yere çarptı. Her yere, her yere. Şu an ileride bir Luna Park var. O da bile çarpabilir yani Göktürk. Son 4, 3, 2, 1 ve galiba bu sefer bitti. Göktürk nasıldı? Göktürk nasıldı? Çarpmadık yer bırakmadım. Tebrik ederim.